Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Call of Duty oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, maalesef bayağıdır video gelmiyordu. Ondan artık gelecek arkadaşlar yani. Oynayamıyordum yani.
We're capturing B. Captured B. We've taken the lead.
Neden hep kill çalıyorlar anlayamadım.
Capturing C. Losing Alpha.
İsterseniz arkadaşlar yorumları yazın. Battle Royale maçı da gelsin.
Losing Bravo.
Yorumları yazarsanız Battle Royale maçı da gelir. Yaparız. Bayağı bir önceki video çektiğimden bayağı değişik değişik kontroller yaptım. Şu anda bu kontrollerle oynuyorum işte arkadaşlar. Tamam. Ne? Bu arada bayağı kill çaldı bizim takım arkadaşlar.
Capturing A. Friendly hunter killer drone deployed.
Yine bayağı bir ordu var bildiğin.
Friendly sentry gun deployed. Airstrike is ready. Losing B.
O arkamda, önde, şurada. Şunu yapacağım bakalım. B bir tane.
Friendly airstrike incoming.
Şuraya bir tane koruma, iki tane olsun. Şuraya baksın. Hı, tamam. B'ye hiçbir tane bile tutmadık. Tamam. Tamam, sıkıntı yok. C'de. Ha, ilk yarı bitti. Güzeldi. Basitti. Evet arkadaşlar, ilk yarıyı kazandık şu anda. Taraf değiştirdik. Biz onların yerine geçtik şu anda. Evet. Bakalım arkadaşlar.
Enemy taking A.
Bir tane bir tabancamızı çekelim.
Captured C. We've taken the lead. Predator missile inbound.
Ne? Tamam.
We're capturing B.
Tamam. Aa, vuramadım, çok kötü oldu. Evet arkadaşlar. Oh be, iyiymiş, tamam. Kötü olunca çok kötü oluyor çünkü. Bana mı sıktın sen? Biz de bu troll alırız şimdi. Ama çok basit oluyor arkadaşlar. Benim de bir özel gücüm de ondan var. Ama çok basit oluyor oyun. Ondan yenildiğimiz zaman bayağı bir fark atıyorlar bazen. Çok iyi prolar geliyor. Ondan bu trollü aldım. Ne olur ne olmaz diye bulundurdum.
Çok basit oldu bu maç. Nedense. Oh, güzel kill çaldık.
Losing Charlie.
Birazcık yedi.
Objective almost complete. Keep it up.
Aa, yatmadı.
Sentry gun ready for deployment.
Tamam, o da gitti. Tamam, bu da gitti.
Capturing Sentry gun deployed.
Koruma. Bir tane bir ok. Ok değil de bu, tam bilmiyorum adını. Şuraya bir şundan atalım. İki kişi belki ölür.
Captured Charlie.
Uy, dört kişi öldü. Çok güzel. B'yi alıyorlar. Hemen B'ye geleceğim. Yapma be. Arkaldılar.
We captured A.
Adamlar ben yani kolay öldürüyorum çünkü yani yoksa gördüğünüz gibi tuttu mu bırakmıyorlar.
Lost B.
Abi nöbetçim çaldı, şaka gibi ya.
Losing A.
Ve maç bitti arkadaşlar. Bir maç daha atacağım. Güç birazcık basit oldu arkadaşlar. Hız kesmeden öbür maça geçelim.